Bugün 7 Mayıs 2023 Pazar, Ay Yay Burcu'nda seyrine devam ediyor. Seyahatler, eğitimle ilgili konular, sanat ve spor aktiviteleri gündemimizde yer alabilir. Sabah 09:12'de Ay Satürn karesi oluşuyor. Merkür Retrosu'nda da olduğumuz için yaptırım diliyle konuşmamaya özen göstermeliyiz. Otorite figürleriyle çatışmaya girmemeliyiz. Otorite figürlerinin sert yaklaşımları olursa sağduyulu davranmalıyız. 17:17'de Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor. Yuvalarımıza huzur gelebilir. Aile ilişkilerinde uyum gözlemlenebilir. Ev dekorasyonuyla ilgili konularda gündeme gelebilir. Maddi anlamda kendimizi güvene almak adına daha çok düşünebilir ve planlar yapabiliriz. Neptün-Algol işbirliği devam ettiği için yoğun yağışlar, sel baskınları gözlemlenebilir. Su, sıvı, gaz ve kimyasallardan gelebilecek zararlara karşı temkinli olunmalıdır. Ülkemizin selahiyeti için her gün bir kere Nuh suresini okumaya, kendimizi ve ailemizi korumak adına da 998 kere Ya Hafız esmasını zikretmeye devam etmeliyiz. Yuvamda huzur ve güven içerisindeyim olumlamasını yapabilir. Ya Rahman Ya Rahim esma terkibini de 101 kere zikredebiliriz.